Herkese selamlar, sevgiler. Ben Levent Oksöz. Bildiğiniz gibi tamatama Japonca kanalında Japonca ve Japon kültürüne ilişkin içerikler üretiyorum. Bu seri, yani Japonca elli ders serisinde kırk ikinci dersi arkamıza bıraktık. Japonca giriş seviyesi sona erdi. Fakat eminim aramızda bu seriye yeni başlayanlar ya da ilerleme aşamasında olan bayağı bir kişi vardır. İşte Japonca'ya başlamayı düşünüyorsanız ya da başladıysanız fakat ilerleyişinizden emin değilseniz Japonca öğrenirken yolunuzu aydınlatabilecek sekiz öneriden bahsedeceğim. Bu videoları beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Hiragana ve Katakana'yı mutlaka öğrenin. Japonca'da üç farklı yazı sistemi kullanılmakta. Hiragana, Katakana ve Kanji. İlk olarak Hiragana ve Katakana'yı iyi bir şekilde öğrenin. Yani serinin birinci ve ikinci derslerine özel önem gösterin. Kanji için ise acele etmenize gerek yok. Yani yolun başında yaklaşık ilk bir ayınızı Hiragana ve Katakana'ya mutlaka ayırın. Temel dil bilgisi ve dil kullanımına özen gösterin. Japonca'nın temel dil bilgisi kurallarını özümseyerek yola başlamak önemli. Dördüncü ders, ben öğrenciyim ile birlikte Japonca'ya ilk adımınızı atın. Derste geçen cümlelere yoğunlaşın. Kelime sırası nasıl oluyor? Türkçe ile benzer yönleri neler? Japonca'nın havasını yakalamaya çalışın böylece. Mutlaka bir kelime defteriniz olsun. Günlük hayatta sık kullanılan kelimeleri öğrendikçe bunları mutlaka bir deftere geçirin. Yeni başlayanlar için sık kullanılan yüz isim, yüz sıfat ve yüz eylemi Türkçe anlamlarıyla vermiştim. Artık yavaş yavaş bu kelimeleri ezberleyin. Yani bu üç yüz kelime zamanla mutlaka sizin kelime dağarcığınızda olsun. Çalışırken küçük kelime kartları hazırlayabilirsiniz. Her kartın bir tarafına Japonca kelimeyi, diğer tarafına ise kelimenin anlamını yazın. Mümkünse küçük de bir örnek cümle bulunsun. Bu kartları düzenli olarak gözden geçirin. Ara sıra kelime kartlarını karıştırın ki daha da pekişsin. Ve mutlaka bu kartlardan bağımsız olarak bir kelime defteriniz olsun. Yine kelime ezberlerken kelimeyi tek başına değil, birlikte kullanılan farklı kelimelerle birlikte ezberlemeye çalışın. Mesela köpek, inu kelimesini ezberlerken kedi, neko ile birlikte ezberleyin. Inu to neko gibi. Böylece kelimeleri dağarcığınız daha hızlı bir şekilde artacaktır. Kendi ifadelerinizi kurmaktan korkmayın. Yeni dil bilgisi kuralları ve kelimeleri öğrendikçe yavaş yavaş kendiniz üretici konuma geçin. Mesela beşinci derste eskiden babam memurdu konusunu gördükten sonra hiç çıkmamış bir cümleyi siz üretmeye çalışın. Belki eskiden abim öğretmendi diye bir cümle kuracaksınız. Ya da değil yapısını öğrendiğiniz için annem ev hanım değildi, bankacıydı gibi bir ifade çıkacak ağzınızdan. Başlarda bir iki kelimeli kısa ve net cümlelerle ifadenizi kurun. Daha sonra bunları olumsuz yapın ya da geçmiş zamana çevirin. Sonrasında yeni kalıplar öğrendikçe cümleleriniz giderek daha da komplike bir hal alacaktır.
Kendi sesinizi duyun. Arkadaşlar, kendi sesinizi mutlaka duyun. Hatta isterseniz bir aynanın karşısına geçin ama kurduğunuz cümleleri mutlaka seslendirin. Mesela günlük hayatta Türkçe basit bir cümle kurarken bunu Japonca söyleseydim nasıl derdim gibi küçük oyunlarla Japonca düşünme alışkanlığı edinmeye çalışın. O anki seviyeniz neyse ona uygun bir ifade kurup seslendirin kendi kendinize. Mesela o an su mu isteyeceksiniz? Önce sadece mizu deyin kendi kendinize. Hiç sorun değil. Önemli olan bir çabada bulunmanız. Sonra lütfen yani kudasai ifadesini öğrendiğinizde mizu kudasai diyeceksiniz zaten. Eğer daha da ilerler bu elli dersi bitirirseniz Japonca giriş seviyesine yani hakim olabilirsiniz. Su alabilir miyim? Mizu moratte mo ii desu ka gibi ifadeler zaten otomatik olarak ağzınızdan çıkacaktır. Önemli olan hata yapmaktan çekinmeden basitten zora doğru kendi cümlelerinizi kurmanız ve bunu seslendirmeniz. Pratik yapın. Öğrendiklerinizi canlı tutabilmek için pratik yapmanız çok önemli. İlk başlarda isterseniz role play tarzında iki kişinin rolüne bürünerek kendi kendinize konuşmayı deneyin. Mesela tanışma gibi bir durum hayal edip kendinizi Japonca tanıtabilirsiniz. Sonra karşı tarafın rolüne bürünüp bir soru sorabilir. Sonra o soruyu yanıtlayabilirsiniz. Elbette bu aşamada internetten konuşma partnerleri bulma ya da bir kursa yazılma gibi seçenekler de sizi hızlandıracaktır. Ya da çevrenizde sizin gibi Japonca'ya meraklı birilerini bulabiliyorsanız bu aşamada isterseniz tamatama Japonca'yı da ona tavsiye edebilirsiniz. Arkadaş grupları ile birlikte konuşma pratiği yapmak birbirinizi motivasyon açısından da destekleyecektir. Bol bol dinleyin. Japonca ile ne kadar içli dışlı olursanız, ne kadar çok duyarsanız o kadar iyi. Bu dinleme pratiği konusunda kanaldaki Japonca etkin kullanım serisinden de faydalanabilirsiniz. Japonca konuşma çalışmaları adlı videoda her seviyeye yönelik dinleme alıştırmaları da mevcut. Yine YouTube'da Japonca öğrenenler için birçok podcast kanalı bulunuyor. Bu tarz podcast kanallarıyla dinleme gücünüz artacaktır. Ya da Japonca dizi, film, anime artık neye ilgi duyuyorsanız dinleme pratiği için altyazılı izleyin. Gerekirse notlar alın. Arada bildiğiniz bir kelime ya da ifade geçebilir. Yakalamaya çalışın. Ufak bir şeyler yakalayabiliyorsanız bu sefer tahminde bulunun. Acaba orada ne söyleniyor? Söylenenlerden hiçbir şey anlamasınız bile konuşan kişi nasıl bir telaffuz kullanıyor, kulak aşinalığı olacaktır Japonca'ya karşı. Son olarak en önemlisi sabırlı ve istikrarlı olun. Japonca'da çok sevdiğim bir söz vardır. Yasumazuni, aserazuni. Dinlenmeden ama acele etmeden. Unutmayın, dil öğrenme süreci zaman ve çaba ister. Küçük de olsa her gün Japonca öğrenme ve kullanma için bir zaman ayırın. Ama bu istikrarlı olsun. Bunun bir yüz metre yarışı değil, bir maraton olduğunu unutmayın. Japonca yolculuğunuzda sizlere başarılar diliyorum. Elimden geldiği kadar bu yolculukta sizlerle birlikte olacağım. Yanınızda durmaya çalışacağım. Şimdiden kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.